Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Alüminyum blok demiştik. Bloğun yüzeyini hararetten dolayı eğmiş. Yani motor sökülüp blok yüzeyinin aynı silindir kapağı gibi taşlanması gerekiyor. Tek bir sebepten dolayı. Sebep bu boru arkadaşlar. Yenisi yok ve 458 TL. Yani şundan sebep şimdi motor inip bu arabaya komple motor yapılması gerekiyor. Şu görmüş olduğunuz kurumun tamamı bu borunun içinden çıktı. Şuradan deldim ben onu. Şu anda açıldı. Sizinle bunu denemiştik hatırlıyorsanız. Şimdi şurayı tutarak bir daha üfleyeceğim. Gördüğünüz gibi açıldı. Yeni parça olmadığı için arkadaşlar mecburen şimdi bu tapayı buradan çıkarttırıp burayı diş açtırıp bir tapa yapacağız buraya ve takacağız. Şu o-ringini de değiştirdik mi 558 TL ödemek zorunda ve bir hafta beklemek zorunda kalmayacağız. Yani küçücük bir parça ama buna sebep silindir kapağını yamultmuş. Silindir kapağı taşlandı geldi. Motorun da sökülmesi lazım. Araç sahibi başka şehirden geldiği için yaptıramayacağım. Durumum müsait değil. Bu şekilde toplayalım dedi. 7.10'da 6 yamukluk var silindir yüzeyinde. Rektifeci de toplayın ama risk olur dedi. Tabii ki bu şekilde toplanmaz ama şimdi adama yani nasıl toplattıramazsın diye hesapta soramayız. Durumu müsait değilse değildir. Yapacak bir şey yok. Onun için bu şekilde toplayacağız. Kendi şehrine kadar gidecek arkadaşlar. Küçücük bir parça deyip geçmeyin. Ne kadar önem taşıdığını sizler de görüyorsunuz. Şuna sebep araç hararet yapıyor. Kapakta da ufak bir çatlak var hatta. Hatta onu göstereyim size. Kapak burada. Kapakta da ufak bir çatlak var. Rektifiyeci kaçırabilir dedi. Kaçırmayabilir de diye söyledi. Kapağımız taşlandı. Geldi burada. Şurada sibobun arasında gördüğünüz. Bunlarda herhangi bir şey yok. Burada çatlak da var. İki sibobun arasında dar yerde olduğu için bir şey olmayabilir dedi rektifiyecimiz. Kapağı buraya koydum ki parça bekliyorum. Bundan dolayı. Evet. Yani bu videoda da söyleyeceklerim bu kadar. Küçücük bir parça deyip geçmeyin. Motor için hayati önem taşıyor. Şu kadar kurum çıktı bunun içinden. Bunun da sebebi su kullanılması ya da vaktinde antifrizin değiştirilmemesi. Gördüğünüz gibi her tarafı sökük.
Araç sahibi başka bir şehirde kalmış. Yani burası Antalya, başka şehirden gelmiş. Değişmesi gereken bir sürü şey var. Ştirger kayışı. Şuradan patlamış. Mecbur o da değişecek. Onun sebebi de şu arkadaşlar. Şu civatayı takmamışlar ve bunun içinde bir tane yuvarlak burç var. Burç aşağıya düşmüş ve buradan patlamış bu. Araya sıkışmış ve patlatmış. Allah'tan sente atlattırmamış, sibop yamultturmamış. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Hep söylüyorum, dikkat edelim, dikkat edelim, dikkat edelim. Araçlarımıza zamanında bakım yapalım. Kireçlenme olmasın, tıkanma olmasın. Araçlarımızın yağını, suyunu zamanında her zaman kontrol edelim. Yani alabilenler alıyor bu bilgileri. Alamayanlar da mağdur kalıyor gördüğünüz gibi. Bu kireç buradan çıktı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.